Evet, şimdi U Park'a geliyoruz. Sol sinyalden gireceğiz buraya. Ortadaki dubaya yakın olalım. Ortadaki dubaya yakın olalım. Evet. Şimdi debriyaj sonuna kadar bas.
Hı hı.
Hafif frenden gelsin. Ee, baştan ikinci dubayı şunu burada göreceğiz. Çok güzel. İkinci dubayı kelebek camının içinde burada göreceğiz. Yani bir burada, şey en sondaki burada, öbürü burada. Biz ortadakindeyiz. Şimdi direksiyonu tam sol.
Tam.
Birinci vites.
Hı hı.
Sinyalimizi verdik.
Verdim.
Şimdi sola doğru dönüyoruz. Şu ortadaki sarı göstereceğim ben şimdi size. Şu köşedeki dubaya denk gelecek. Şu sarı köşedeki dubaya denk gelecek. Evet. Geldi mi?
Hı hı. Geldi.
Şöyle gözüküyor.
Şu şekilde.
Tamam. Evet, bitti. Şimdi direksiyon tam sağ. Vites geri. Geri vites. Şimdi geri geri geleceğiz. Parmağından gösterir misin küçük kelebeği? Evet. Orada göreceğiz. Şu dubayı burada göreceğiz.
Burada.
Tamam. Gel şimdi geri. Gel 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 yavaş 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 yavaş. Çok güzel. Evet. Şöyle göster bana. Heh. Böyle gördük mü? Durduk. Evet. Direksiyonu tam sol. Vitesimiz bir. Sinyalimiz yanık ve çıkıyoruz. Buraya değmeyeceğiz. Buraya değmeyeceğiz. Evet. İlk önce yavaş yavaş gidelim. Ben göstereyim arkadaşlar da şeyi. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat. Buradan da çok rahat devam ediyoruz. Karşıya doğru düz önce topluyoruz. Bırakmıyoruz. Debriyajı bırakmayacağız. Son ana kadar bırakmayacağız. Yani siz geç e, bırakmayacağız ve devam ediyoruz.
Geçeyim mi hocam?
Bundan sonrası paralel sağ sinyal. Onun görüntüsünü çektik zaten. Teşekkürler.